Atatürk. Atatürk. Birden Türk'ü yalanlara tamam bam bam. Kakaların geçmişler bana geleceğine gelsin, bana geleceğine bana gelsin. Normalleri bana gelsin. Normalleri bana gelsin. Normalleri bana gelsin. Paralara para gelsin. Normallerle para gelsin.
Yer açayım.
Para gelsin. Normallerle kara gelsin. Normallerle
Telefonu kıracaksın.
Para kara kara para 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 kara kara pişe kara kara ve kam kam para gelsin. Karalarıma bana gelsin. Tok tok bana gelsin. Tok tok bana gelsin. Tok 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 bana gelsin. Tok bana gelsin. Tok tok bana gelsin. Tok tok bana gelsin. Tok tok bana gelsin. Tok tok bana gelsin. Bana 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 gelsin. Toklar bana gelsin. Toklar bana gelsin. Yalanlara Türkele, Türkelele, Türkele, Türkelele, Türkiye'ye, Türk. Nomeline kapalı, belelele şapaklı, felelele bam bam bam, F S L F L L, lamar, karaka, tarata, koton, konton, gon, gon, kondan, gon, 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 kondan, gon, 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 kondan, gon, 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 bam, bam, şapala, la, pala, kole, ve, ve, sete, kore, bele, karlar, paralar gelsin, para gelsin, para gelsin, dam dam, kara gelsin, yomanlara kara gelsin, kebatlara kara gelsin, dolarlara kara gelsin, krallara, krallara, normalleri, kralları, no, no, para gelsin, krallara para gelsin, kop, kop, para gelsin, kara, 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 para gelsin, tok, tok, para gelsin, Arap, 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 Normal, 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 normal.